Yanlış iletişim çatışma yaratır. Çatışmanın olduğu yerde kavga, gürültü, kaos vardır. Huzur yoktur, barış yoktur. O halde iletişim dilimizi değiştireceğiz. Olursa olmazsa, gelirse gelmezse, giderse gitmezse, severse sevmezse, aldatırsa aldatmazsa, iyileşirse iyileşmezse, kronikse majorsa, bipolarsa ataksa, kalbim çarparsa çarpmazsa, düşünce gelirse gelmezse demeyeceğiz. Zihnimizle ve ruhumuzla böyle beynimizi kemiren, beynimizi kıskaca alan, zihnimizi ve ruhumuzu daraltıp boğan, kaygılı bir zemin oluşturan, fay hatları meydana getiren yanlış bir iletişim kurmayacağız. Saygı geliştiğinde hoşgörü gelişir. Hoşgörü geliştiğinde tolerans, tolerans geliştiğinde rahatlık gelişir. Huzur, barış gelişir. Bir insan düşünün, onun bunun giyimini çok önemsiyor. Böyle giymemeli, böyle yaşamamalı, saçının bir teli görünmemeli ya da peçe takmamalı. Şimdi bakın, bu insanın psikolojisi gevşeyebilir mi? Bu insanın bu konu ortaya çıktığında, bu konu aklına geldiğinde, bu konuyla muhatap olduğunda içinde sakinlik, huzur, esneklik meydana gelebilir mi? Hayır. Gerilir, kızar, sinirlenir. Bakın. O zaman ne yapacağız? Ne demiştik? Sorunlar sebeplerin zıttıyla tedavi edilir. O halde saygı geliştireceğiz. Bu kişi insanların yaşantı, giyim, kuşam biçimine, yani muhatap olduğu olguya, bunu siz psikoloji gibi düşünün, bu olguya böylesi katı ve yanlış bir iletişim kurma dilini terk etse, saygı geliştirse, saygı nasıl gelişecek? Telkinle. Herkesin yaşam biçimi kendisinedir. Herkesin yaşam biçimi kendisi için önemlidir. Kimse kimsenin yaşam biçimine karışamaz. Herkese saygı duymak zorundayız. Medeniyetin gereği budur. İnancımızın gereği budur. Herkes kendi imtihanını oluyor. Herkes hesabını Allah'a verir. Bakın, telkinleri ala ala nasıl ki saygı gelişiyor. Saygı neyi getiriyor? Hoşgörü getiriyor. Hoşgörü kabullenmeyi getiriyor. Kabullenme de rahatlığı getiriyor. Çatışma bitiyor.